Biz bunu siktir sene bitiremeyiz.
Ne diyor oğlum?
Aslında bir sürü şey var ama.
Fight atarken otuz F P S olacak bilgisayar desteğim ya.
O my P C olacak değil mi?
Oh my P C.
Belki bile kasıyorsa.
Kas bas. Okları da yarıya böldüm.
Oo yuppi yuppi.
Kask benim ama. Önce ben geldim.
Hayır.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوري.
Yeter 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 bana. Senin insanın ya insan değil misin sen ya?
Ne? Ahmet bilimi, bilinmeyen başarılar elde ediyor.
Bir. Bir yazmış.
Lan ben Slenderman, seni kandırdım.
Gece bir demek anlamında galiba.
Oğlum kapıyı kırıp girerler. Vallahi korkuyorum. Şurayı bir taşla kapat. Ne yazmış la? İş canavarlar yazmış. Arkadaşlar canavarlar ne yazmış arkadaşlar?
Bu, bu
Abo boyun ağrısı.
Boyun ağrısı. Boyun ağrısı. Aa!
biraz yemek toplayalım.
Aa yine geldi çocuğumun videosu.
Köylüler.
Mi amip ya, amip ya.
Benim ya, ya aman.
Pasta var. Abo yaprağa oturup pasta.
O.
Ben niye drop yiyorum hem de beş saniye en az ya.
Baş.
Ebenin amı.
Ahmet gel sana ekmek vereyim.
Oldu. Pardon ne
Ne oluyor lan? He?
Yeter lan yeter! Yeter!
Kimmiş lan o Herobrine denen bozuntu?
Ebenin amı.